yirmi bir Ocak Cuma Avrupa'nın haberine hoş geldiniz. Ben Metin Haboğlu. Günün haber başlıklarına bakıyoruz. yirmi bir Ocak korona verileri açıklandı. Novavax aşısı onaylandı. Almanya her yıl yurt dışından dört yüz bin nitelikli işçi almayı hedefliyordu. F D P'nin bir açıklaması var. Birazdan haberimizin ayrıntılarında. Orta direk enflasyon ve zamlardan etkilenmeye başladı. Yeni hükümete memnuniyet oranı azalıyor. Şimdi ayrıntılar. Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre bugünkü vaka sayısı yüz kırk bin yüz altmış olarak gerçekleşti. yüz yetmiş kişi korona nedeniyle hayatını kaybederken yüz bin kişide görülen inzidens sayısı ise yedi yüz altı olarak gerçekleşti. Robert Koch Enstitüsü korona dışında grip mevsiminin henüz bitmediği konusunda uyardı. Uzmanların bakış açısına göre şimdiye kadar griple ilgili nispeten düşük enfeksiyon sayısına rağmen bugünlerde grip aşısı hala tavsiye edilebilir. Robert Koch Enstitüsü'nden grip uzmanı Silke Buda, grip mevsiminin daha sonraki seyri devam edebilir dedi. Aşı olmak isteyenlerin grip aşısı olması için geç değil, aksine şu anda iyi bile olur diyor. Vallahi hangi aşıyı olacağımızı şaşırdık. Yetkililer bir yandan farklı aşı çağrılarında bulunuyorlar ama immün sistemimizi, bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için doğru beslenmek ve yaşam tarzımızı değiştirmek sanırım çok daha önemli. Yoksa insanlık bu aşılarla nereye kadar gidebilir? Doğrusu düşündürüyor insanı. Yediğimiz, içtiğimiz, tükettiğimiz besinler yirmi otuz yıl öncesi kadar doğal değil. İklim eskisi gibi pirupak değil. Tüketiyoruz, kendimizi de dünyayı da tüketiyoruz. Hani o yeni türkünün şarkısında söylediği gibi yenik düşüyor her şey zamana, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Bunca kirlenmişlik ve tükenmişliğe rağmen dünya hala dönüyorsa iyi ve güzel insanların hatrına mı dönüyor acaba diye düşünmeden edemiyor insan. Bu arada Bavyera Başbakanı Markus Söder, Şansölye Olaf Scholz'un zorunlu aşı konusundaki davranışını eleştiriyor. Söder mevcut durumda her hafta on yeni kural koymak, güvenilir bir zorunlu aşılama konusu geliştirmek için çalışılması gerekli diye konuşuyor. Zorunlu aşılama gibi merkezi bir konuda kendinizi tarafsız ilan edemezsiniz diyor Bavyera Başbakanı. Bilindiği gibi Olaf Scholz ve Sağlık Bakanı Lauterbach zorunlu aşılamanın gerekli olduğunu düşünüyor. Ancak hükümet içinde bu konuda tartışmalar var.
Söder ise hükümetin kararlarını daha net ve hızlı alması gerektiğini ifade ediyor. Bilindiği gibi Hamburg'da korona kuralları kısıtlı. Ülke çapında da Hamburg Belediye Başkanı korona kurallarının aynı şekilde uygulanmasında ısrar ediyor. Hamburg'da inzidans değeri bin altı yüz on yedi. Hamburg'daki korona sayıları durmadan artıyor. Hamburg Belediye Başkanı Hamburg'da uygulanan kuralların tüm ülke çapında uygulanması gerektiğini düşünüyor. Hamburg'da toplu taşımada F F P iki maske gereksinimi ve iki G plus modeli gibi hali hazırda katı başka önlemler de var. Şu anda düzenlemeleri gevşetmeye gerek yok diyor belediye başkanı. Evet, belediye başkanı tüm ülkede katı kurallar uygulansın diyor. Ee, dün yaptığımız yayını izleyenler hatırlayacaklardır. Dün yaptığımız haberde Bavyera'da mahkemenin mağazalardaki iki G kuralını iptal ettiğini duyurmuştuk. Yani katı uygulamalar ve insan hakları kuralları arasında bir bocalama yaşanıyor. Buna rağmen Avrupa'da en katı korona kurallarının uygulandığı ülke hala Almanya. Bu arada Novavax aşısı geliyor ama e, tabii herkes için yetebilecek mi bu aşı, uzak bir ihtimal diyor yetkililer. A B D'li üretici Novavax'ın yeni korona aşısı yirmi bir Şubat'ta teslim edilecek. Aşı beklenenden daha az geleceği için dağıtımla ilgili bir planlama yapılıyor şu anda. Novavax yakın zamanda Avrupa Birliği'nde beşinci korona aşısı olarak onaylanmıştı. Yaklaşık üç hafta arayla iki doz enjekte edilebilecek protein bazlı bir aşı. Yine de Novavax, BioNTech ve Moderna'nın aşılarından farklı bir teknolojiyle yapıldığı söyleniyor. Enfeksiyonlara karşı korumasının da Avrupa Birliği İlaç Yetkilisi E M A'nın bir açıklaması yüzde doksan olarak belirlendi. Evet, diğer bir haberimize geçelim. Almanya her yıl yurt dışından dört yüz bin nitelikli işçi almayı hedefliyordu. F D P bir açıklama daha yaptı. Meclis Grup Başkanı Christian Dürr, Alman Wirtschaftswoche dergisine verdiği röportajda Alman ekonomisindeki nitelikli çalışan eksikliğini gidermek için federal hükümetin göçmenlik politikasını hızla gözden geçirmek istediğini söyledi. Bunu hızlandırmak istiyorlar. Yaşlanan nüfus kamu emeklilik dengesini bozuyor diyor. Almanya Federal İstatistik Ofisi verilerine göre seksen üç milyon nüfusuyla Avrupa Birliği'nin en kalabalık üyesi olan Almanya'nın nüfusu giderek yaşlanıyor. Almanya'da yaşlı nüfusun artması, çalışan genç nüfusun karşılaması gereken emeklilik sistemi yükünü karşılamıyor. Tabii yeni koalisyon bazı mesleklerde nitelikli acil göçmen ihtiyacı olduğunu açıklamıştı ve bunların başında yuva öğretmeni, hasta bakıcı, hemşire, su tesisatçısı, tır şoförü, garson ve hizmet sektörüne elemanlar arandığı söylemişti. Çeşitli Alman birimlerinden gelen bilgilere göre ülkede iki yüz otuz bin yuva eğitmeni, üç yüz bin hemşire ve yaşlı hasta bakıcı açığı var.
Yine ülkedeki restoranların yüzde sekseninde personel sıkıntısı da bulunuyor. Deneyimli bir garsonun aylığı bahşişlerle birlikte net iki bin beş yüz euroyu aşabiliyor. Bunun brütü üç bin beş yüzü geçiyor. Ayrıca bir su tesisatçısı bulabilmek için firmalar ortalama yüz yetmiş bir gün işçi arıyor istatistiklere göre. Mesela tır sürücüsü bulunamıyor deniyor. Sadece kalifiye elemanlar değil, hizmet sektöründe ve nakliye alanında da büyük eleman açıkları var. En çok arananlarsa dozer, kazıcı, bu eskavatörler ve tır sürücüleri. Evet, diğer bir haberimize geçelim. Yeni hükümete memnuniyet oranı azalıyor. Kamuoyu Araştırma Kuruluşu YouGov tarafından Alman haber ajansı D P A'ya yapılan son araştırmada Almanların yüzde kırk beşinin trafik lambası koalisyonunun politikasından memnuniyetinin düştüğü saptandı. Memnun olanların oranı yüzde otuz yedide kaldı. Z D F televizyon adına bir hafta önce yapılan kamuoyu yoklamasında S P D'li Başbakan Olaf Scholz'un çalışmasından memnun olanların oranı yüzde altmış beşi bulmuştu. YouGov'un anketine katılanlar arasındaki memnuniyet oranında ise yüzde otuz üç olarak açıklandı. Düşüşteki ana nedenin iklim koruması politikası ve aşı zorunluluğunda yaşanan görüş ayrılıklarından kaynaklandığı belirtiliyor. Evet, yine bir e, ekonomi haberi, her gün bir ekonomi haberine yer vermeye çalışıyorum. E, orta direk enflasyon ve zamlardan etkilenmeye başladı. Düşük gelirliler hakeza zamlardan, enflasyondan direkt etkileniyor. Orta direkte etkilenmeye başladı. Çocuklu aileler ve orta gelirli insanlar gıda ve enerji fiyatlarındaki artıştan en çok muzdarip olan kesim. Hans Böckler Vakfı tarafından yapılan bir araştırma var. Almanya'da yüksek enflasyon şu anda çocuklu aileler ve orta gelirli çocuksuz çiftler üzerinde büyük bir yük oluşturuyor diyor vakıf araştırmasında. Orta gelirli aileler için yapılan araştırmada tüketici fiyatları Aralık ayında yüzde beş nokta beş arttı. Enflasyondan düşük gelirli haneler de olumsuz etkileniyor ve tüketimini neredeyse hiç azaltamayacağınız temel ihtiyaç ürünlerinde artık tüketici tercih yapmaya başladı. Yani süt, peynir, yoğurt, ekmek, patates, meyve, sebze gibi ürünlerde yapılan angebotları düşük gelirli ve orta gelirliler daha çok takip etmeye başladılar doğal olarak. Mesela arabası olanlar yakıt fiyatlarından kaynaklı araçlarını daha az kullanmaya başladı. Aralık ayında Almanya'da enflasyon yüzde beş nokta üçe yükselmişti. Bunun haberini yapmıştık ve bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana en yüksek seviyeye ulaştı bu oran. Ancak uzmanlara göre enflasyonun bu yıl tekrar belirgin bir şekilde düşmesi bekleniyor. Evet, yaşam devam ediyor. Hayatın koşuşturması, meşgaleler, çoluk çocuk, Geçinmesi gereken aileler, sağlığımız, o kadar çok konu var ki aslında. Biz yine de yaşama tutunalım. Yaşamak her şeye rağmen güzel. Son zamanlarda fazlaca duyduğumuz intihar haberlerini okuyunca Nazım'ın şiiri geliyor akla. Ne diyor Nazım? Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz, yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla, yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşanacak. Nazım'ın ifadesine ek olarak biz de şöyle diyelim. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşama tutunun. Her an ölecekmiş gibi de hazırlığınızı, azığınızı yanınızda bulundurun. Haberiniz olsun, pazartesi tekrar Avrupa'nın haberinde görüşelim. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Henüz abone olmayanlar için söylüyorum tabii ki. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.